Futbol konuşmalarında Celil Sağır'la birlikteyiz. Celil abi merhaba.
Merhaba Muratçığım.
Bir, uzun bir aradan sonra tekrar beraberiz.
Evet, gel diyorsun geliyoruz, git diyorsun gidiyoruz.
Sağ olasın abi, iyi ki varsın.
Eyvallah.
Evet Celil abi, dün akşam e, Samsunspor ilk yarı olağanüstü kötü bir oyun. Ama ikinci yarı iki sıfırdan e, müthiş bir dönüş. Geçen hafta Rize'ye iki sıfırdan üç iki mağlup olan Samsunspor bu sefer iki sıfırdan iki ikiye getirdi.
Hı hı.
Nasıl bir maç oldu? Neler söylersin Göztepe maçıyla alakalı?
Rize Spor maçı hariç genelde bu şu kullandığın kelimeleri Samsunspor için genelde sezon başından beri kullanıyoruz. İlk yarılarıyla ikinci yarıları çok farklı bir istatistik çiziyor. Özellikle ikinci yarı attığı goller ilk yarıdaki attığı gollerden çok daha fazla fark ediyor. Bu bence hani hocanın değişikliklerinden ziyade e, fiziksel anlamda, kondisyon anlamında diğer rakiplerden bir üstünlük kurduğumuzun bence göstergesi. Yoksa çok ekstrem e, tamam hocanın bazen dokunuşları oluyor ama bazı dokunuşları da bazen yanlış yönlere de evriliyor. Dünkü maçta bunlardan bir tanesiydi. İki tane e, tempoyu hep üst seviyede tutmaya çalışan iki takımı izledik ama oyunun içinde kalan süre biraz çok azdı. E, o düşündürücü. Şimdi bakıyorum Muratçım, <clears throat> ondan bir, bir maç önce Eyüp Antep Antep Eyüp maçını izledim. Yani bazıları eleştirebilirler hakemi falan ama ben inanılmaz bir hakem e, performansı gördüm. Niye? E, şunu gösterdi bize uzun yıllardan sonra e, futbolun, müsabakanın ve futbolun e, ayakta oynanan bir görsel olduğunu gösterdi. Yerde değil de ayakta oynanan. Hep ayakta oynatmaya çalıştı. Çok ucuz fauller vermedi. Devamlı oyunu oynatmaya çalıştı. Oyunun içerisinde kaldı. İki takım da. Tabii ki yanlış kararlar verdi ama e, pimpon topu gibi bir orada bir o kalede bir o kalede durmadı oyun. Ama bizim maçta da bunu beklerdim ama inanılmaz kötü bir hakem performansının üzerine bir de oyunu devamlı durdurması, olan olmayan bütün pozisyonları durdurması e, maçın görsel anlamda seyir zevkini bence düşürdü. Ama bizim açımızdan bakacak olursak iki sıfırdan hele hele geçen haftaki kendi sahanda iki sıfırdan üç iki kaybetmiş ve moral motivasyon anlamında biraz aşağı inmiş bir takıma iki sıfırdan iki ikiyi yakalaması o tekrar o morallerin yerine gelmesi adına çok iyi oldu. Mesela geçen hafta hocayı konuşacak mıyız bilmiyorum. Geçen hafta mesela e, biz burada hocayı devamlı övüyoruz sezon başından beri. Ondan önceki Gitsol'u da çok övdük ama hatalarının da farkındaysa Muratçım söyledik. Şimdi bizim kamuoyundaki en büyük eksikliğimiz, e, basınımızda bazı arkadaşlarımız, e, Selçuk gibi bir iki arkadaşımız eksiklikleri söylüyor. Bazen eksiklikleri söylediği zaman da insanların gözünde şey oluyor, antipati yaratıyor. Halbuki gerçekten yol gösterici bazı şeyler de söylüyor. Ben de buradan, sen de buradan bazen bu türlü eleştirileri söylememiz lazım. Her şeyi Takım iyi gidiyor, performans iyi, e, skor hocanın lehine, takımın lehine, camianın lehine olabilir ama hataları da söylemezsen o kar topu büyür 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 çığ gibi ondan sonra altında kalırsın. Yarın bir gün o kar topu büyüdüğü zaman hocanın yapmış olduğu bir yanlışta o kar topunu attığın zaman yavaş yavaş atacağın vardır. Bir de kar topunu alıp adamı ezmen vardır. Biz ezeceğiz, ezmeye çalışıyoruz böyle kelimelerle, böyle e, eleştirmeyerek. Şimdi hocamız geçen haftaki Rize maçında inanılmaz oyuncu değişiklikleri hatası yaptı. Şimdi bizim Samsunspor'un en büyük özelliği arkadaşım tempoyu çok iyi yapıyor, kondisyonu çok iyi. Ha e, tek tek saysan her zaman söylüyorum yedi üzerinden sekiz olacak doğru dürüst topçu yok. Arada bir maçlardaki günün kahramanına göre o sekiz olabiliyor. Ama genelde hep aynı statüde, aynı not çizelgesinde yürüyen bir Samsunspor var. Şimdi bakıyorsun geçen maçta ama en önemli özelliği de e, arada mesafe kat eden futbolcuların olması Samsunspor'un artısıdır. Bunlar kimler? Emre. Bu kim? Holse. Bu kim? Marius. Anlatabildim mi? Bunların e, takımın içerisinde olmazlı, olmazsa olmazlarıdır bunlar takımın içerisinde. Sebebi budur. Şimdi e, Rize maçında iyi giden bir maçı tamam Holse haftalardır kötü gidiyor Muratçığım. Şimdi e, konuyu açmayacaktım da devamlı herkes soruyor. E, bazen e, eski futbolcularla yeni futbolcuları kıyaslıyorlar Muratçığım. E, kaçınılmaz olarak Samsun'da da bazen e, tarihte yer almış e, futbolcuları kıyaslarlar. İşte Tanju abiyle Serkan'ı kıyaslarlar. Ama bu şimdi Tanju abiyle Serkan'ı kıyaslarsan ikisinin de attığı goller belli. İkisinin de Samsunspor üzerinde inanılmaz performansları var belli. Bunları kıyaslayabilirsin. Ama e, bir olacak var, bir beklenti içerisinde olan var, bir de olmuş olan futbolcular var. Bunları birbirleriyle kıyaslaman için aynı doneleri bir araya getirmen lazım. Bizdeki sıkıntı bu. Şimdi haftalar önce bir e, şeyde ulusal basında e, Jose ile beni eşleştirmişler. Hangisi daha iyi, tarihin hangisi falan. Yani bir kere stil olarak inanılmaz farklıydık. Anlatabildim mi? O benden daha fazla koşan bir stil. Bakıyorum atom karınca gibi inanılmaz. Önceden Rıza abiye derlerdi atom karınca ama bu Jose'yi gördükçe yani nasıl bir ciğer var diyorum. Ama oyun stilleri çok farklı. Hem benim hem onun. Şimdi bir ara e, benim adaşım Celil kardeşim e, onunla beni bir ara eşleştirmeye çalışmışlar. Ya arkadaş herkesin yeri ayrıdır Samsunspor için. Herkesin e, motivasyonu ayrıdır e, Samsunspor için. Tarih tarihte kalmış, geçmiş geçmişte kalmış. Onu da irdelemeyin. O yerinde almış. Buradaki mevcut kişileri o yere ne zaman getiririz onu kovalayalım. Çünkü ben her, her zaman söylüyorum. Holse'nin en önemli özelliği çok fazla koştuğu için mesafe, topla mesafe çok fazla kat ettiği için takıma büyük faydası var. Çünkü mesafe kat ettiğin zaman otomatikman Dep, e, deplasmanda oynayan takımların, yani rakip takımların ofansları da ve orta sahaları da o arkadaşa, o futbolcuya yetişmek için onunla beraber aynı mesafeyi kat ediyorlar. Bu sefer ne oluyor? Yoruluyor. Sen defansını bu sefer ne yapıyorsun? Orta sahaya çekiyorsun. Biz de Rize maçında da bu oldu. Holse'yi çıkarttın. Tamam, ayakları hakim olan Niçem'i soktun. Anlatabildim mi? Emre'yi çıkarttın. Biraz daha topa sahip olma adına, atak değil de oyunu kontrol altına alma adına yaptın ama bu sefer de ne yaptın? Rakip takımı bizim ceza sahasımız, bizim orta saha, yarı alanımızın içine soktun. Dahil oldun. Bakın, dikkat edin Muratçığım. Bütün maçlarımıza dikkat edin. Bizim yediğimiz gollere bakın. Hep baskı altında olduğumuz maçlarda, hep kendi sahamıza çekildiğimiz maçlardaki görüntülerimize bakın. Hep golleri yemişizdir. Ne zaman takım kendi sahamıza, yarı sahamıza çekildi, hata yapıyoruz. Pozisyon hataları yapıyoruz. Top hataları yapıyoruz. Bunun sonucunda da gol yiyoruz. Rize maçı da ondan biriydi. Holse çıkmaması lazımdı. En kötü Holse bile sahada kalmak mecburiyetinde bu kadroda. Çünkü tek mesafe kat eden bir futbolcum var Holse. Bütün pozisyonlara giren, bütün ataklara şekillendiren, defansa yardım eden, kötü oynadığı maçlarda bile icraat yapmaya çalışan bir Holse. Her zaman bizim rahmetli Metin Türel'in bir lafı vardır. Kötü koşmak yoktur. Kötü oyun oynayabilirsin ama kötü koşmanın kötüsü olmaz. Koşmanın kötüsü olmayışının örneklerini bize Holse göstermiştir. Peşine Emre mesafe kat ediyor. Her an pozisyon yapabilecek, her an tehlike yaratabilecek futbolcu. Bu ikisi özellikle sakat olmadığı sürece, inanılmaz hasta olmadığı sürece sahanın içinde tutman lazım. Bunlar eksileri hocamın. Artı en büyük eksiğini anlatayım sana. En son yaptığımız programda Niçem olayını anlatmıştık. Niçem, Tait, Dimata olayı değil mi? Geç geldiler. Geç geldikleri için de bir ceza verildi. Bu cezaların hepsini ben de sen de onayladık. Sıkıntı yok. Kimse Samsunspor'dan büyük değildir. Ama biz aramızda söyleyeceğiz bunu. Hoca futbolculara gelecek. Futbolcuların içerisinde o çocuklara söyleyecek. Futbolcular diyecek ki kimse Samsunspor'dan büyük değildir. Çocuklar hata yaptınız. Bundan sonraki ayağınızı denk alın. Bak böyle bir ceza verdik. Sonrasını daha fazla veririm. Ama bunu basının önünde kimse Samsunspor'dan büyük değildir kelimesini az da olsa geçirdiğin zaman o futbolcuları taraftarın basının önüne atarsın. Futbolcular da affedersin salak değil, duygusaldır. Yarın bir gün ne demiştim ben sana? Niçin performans düştüğü zaman kamuoyundan, e, kendi arkadaşlarından, taraftardan sıkıntı yaşar. Performansları düşecek, göreceksiniz demiştim. Dimata için, Niçem için, Tayt'ı hiç saymıyorum zaten. Var yok ne olduğu belli değil. Şu anki pozisyonu o. Bazen psikolojiyle iyi yönlendirmek lazım. İşte bizim e, zamanımızda Başkanımız İsmail Yanık zamanında hep psikologlar gelirdi bize. İşte ondan önce ilk milli takımın psikoloğunu getirmişti Acar Baltaş. Sonra Ramazan Abacı, daha sonra biliyorsun Ertuğrul abiyle, Ertuğrul Sağlam abiyle birlikte Beşiktaş'ta da orada da psikolog yaptı. İşte bunlar hem sadece futbolcu açısından değil, hoca, futbolcu, taraftar, yönetici açısından psikoloji denge unsuru olan kişiler bunlar, hocalar. Bunlar çok önemli gerçekten. Günümüzde çok önemli. Bunlara ihtiyaç duyuluyor. İşte psikolojiyi yönlendiremedik. Biz oradaki ortamı dizayn etseydik, bunun da dizayn etmesinin tek sebebi kim yapabilirdi? Profesyonel futbol e, bizim zamanımızda şube sorumlusu derdi. Şimdi e, futbol direktörü e, Fuat Çapa yapması lazımdı.
Futbol direktörü.
Buraya işe girmesi lazımdı. Ha hoca da kolaylığa kaçtı. Nasıl olsa ben bunlarsız da maç alıyorum şu anda. Hedefim değer. Bana surat yapıyorlar. Mutlaka surat yapıyorlardı idmanda. Performanslar düşmüştür bu olaylardan sonra. Nietzsche'nin olsun, Dimata'nın olsun, bilmem Tayyip'in olsun. Hoca da kendine yapılan e, suratın, kendine yapılan davranışın üzerine giderek ceza vermeye devam etmiştir.
Ama Samsunspor'da oyun sanki Ntcham'ı arıyor gibi.
Sıkıntı bu.
Çift ön libero oynuyorsun ve top tutacak orta sahada kreatif bir oyuncun yok.
Evet.
Oradaki köprüyü Bennacer ve Marius arasındaki köprüyü, Holse arasındaki köprüyü Ntcham iyi kullanıyordu.
Tabii.
Bileklerine de iyi hakim, pas trafiğini de iyi yönetiyordu.
İşte.
Sanki Ntcham olmadığında Samsunspor hücumda çoğalmakta sıkıntı yaşıyor gibi.
Evet, futbolcu bazında e, yönetimsel anlamda e, futbolcular arasındaki bu şeyi yönetimi iyi sağlayamadı hoca ve e, sportif menajer. Bak artılarını bir kenara bırakıyoruz. Bu eleştirileri de saymamız lazım. Yarın bugün bu eleştirileri birden söylemeyeceksin. Yavaş yavaş alıştıra alıştıra söylersen belki hoca da oradan bir şey kapar, duyar, beni duyar, taraftarı duyar, başka birini duyar, basını duyar. Bir şeyler almaya çalışır. Anlatabildim mi? Şimdi senin dediğin gibi e, Celil'le Bennacer inanılmaz derecede orta sahayı topluyor. Defansa köprü oluşturuyor. Ama ileride pozisyon zenginliği açısından pozisyon zenginliği yaşamıyoruz. Farkındaysan iki tane golümüz var. İkisi de yan top. Hele hele ikinci yenilen bir golü amatör takım yenmez Göztepe'nin. Duran toptan, taç atışından arka bomboş. Ben böyle yıllarca futbol oynadım. Duran toptan arkada bu kadar boş alan bırakan bir takım görmemiş, görmedim. Bunu ama Samsunspor çok iyi değerlendirir. Bunun sayılarını da devamlı yapıyor. Taç atışlarından attığı golleri falan. Yani şunu demek istiyorum. Onun haricinde doğru dürüst pozisyonumuz yok. Üçüncü dakikada şeyin pozisyonu var. Holse'nin pozisyonu.
Holse pozisyonu.
Ana bakarsan onların da öyle iki üç tane pozisyonları var.
İlk yarı ilk yarı mesela hoca da maçtan sonra söyledi. Göztepe'nin uzun top oynadığını biliyorduk dedi.
Hı.
Maçın ilk yarısında Samsunspor Göztepe'den daha fazla uzun top oynamış.
Evet. Diyorum ya sana uzun top.
Yani çünkü niye?
Yani
Senin orta sahada topu tutup oyunu yönlendirecek bir oyuncun yoktu. Sürekli Bennacer, Celil ve savunmadan Marius'a top şişirildi ilk yarı. O da tek başına Top tutamadı orada.
O Evet ama oyunun bazı bölümlerinde gene topu tuttuk. Bakarsan ilk yarıda en fazla topa sahip olan Samsunspor'du gene yüzde elli üçe yüzde kırk yedi ama sıkıntı ne? Etkili, etkili paslar atamıyorduk. Alıyorduk kenara, alıyorduk geriye. Hiç dikine, ara pası, e, defansın arkasına koşularla yapılacak pozisyonları değerlendiremedik. Bir tane değerlendirdik. Onda da Holse e, çaprazdan vurdu. Pozisyon alamadı. Velhasıl buna rağmen Samsunspor tarihinin e, ilk defa bu kadar yakın Avrupa kupalarına hiçbir zaman olmamıştır.
Evet.
Her zaman söylüyorum, Emin abiler zamanında lig üçüncülüğü iki defa olmuştur ama statü gereği Avrupa kupalarına gidilmemiştir. Bizim zamanımızda ligde beşinci iki defa olunmuştur. Statü gereği Avrupa kupalarına gidemedik ama Intertoto'ya gittik. İlk defa Konferans Ligi ya da üçüncü olarak uefa Avrupa Kupası elemelerine katılabilecek potansiyeldeyiz. Beşiktaş öyle ya da böyle iyi oynamamasına rağmen kıpırdandı, skor almaya, aynı bizim gibi skorlar üretmeye başlayan bir takım. Aşağıdan farkındaysan yine geçmişe dönüyorum. Çünkü geçmişte söylediklerimiz bizim referansımızdır. Muratçım, geçmişte ben ne dedim? Bizi zorlayacak takımlar Eyüp olmaz. Eyüp camia takımı değil, bir yerde patlar demiştim. Farkındaysan yavaş yavaş dökülüyor. Göztepe takımı da daha yeni çıktı. Bir sene daha geçsin, ondan sonra görürüz Göztepe toparlanma sürecini ve hedef yapacak mı yapmayacak mı? Çünkü orada da çok iyi işleyiş var yönetimsel anlamda. Bizim gibi. Biz nasıl geçen sene toparlanma sürecinde ligde kaldık. Bu sene e, bütün olumsuzlukları olumluya çeviren bir takım haline geldiğimiz için bizim avantajlı, Göztepe'nin bizden daha dezavantajlı olduğunu söylemiştim. Bizi tek zorlayacak takımın da sana o zamandan beri Başakşehir olduğunu söyledim. Başakşehir de inanılmaz bir iki maç hatalı puanlar kaybetti ama hala daha fikstüre baktığın zaman bizi tek zorlayacak e, geçmişteki hafızası, başarılı hafızasından dolayı Başakşehir diyor, diyorum. Yani Beşiktaş, Samsunspor ve Başakşehir Spor arasında geçer ama en büyük avantajı olan takımlar Beşiktaş ve Samsunspor. Sezon sonuna kadar bu avantajımızı değerlendirmemiz lazım. Lig fikstürünü değerlendirmemiz lazım. Zor maçlarımız var. En kolay maçlarımızdan bir tanesini bu, bu hafta oynayacağız. Adana Demirspor. Herkes zor diyor. Tamam, zor olabilir. Niye zor diyor? Adana Spor hiçbir e, artık bir hedefi yok. Çok rahat top oynuyorlar. Rahat oynadıkları için bazı maçlarda stres yapmadıkları için bazen sonuca gidebiliyorlar. Gol değilseler baskı yok. Gol de atsalar baskı yok. Ama bu gibi takımlarda erken bir atacağın bir golle de farka gidebilirsin. Bu da çok önemli. Onun için fikstürümüzü değerlendirmemiz lazım. Ee, iyi gidiyoruz. Hedefimize emin adımlarla gidiyoruz. İnşallah bu e, başarıyı üst üste koyarak e, finalle taçlandırırız.
Celil abi, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol. on beş dakika oldu mu?